Aileniz için değerli. Daha doğrusu insanlık için çok önemli ve değerli. Bir efsane. Yemin ediyorum arkadaşlar. Salata yesem yanıyor. Süt içsem ölüyorum. Ağrıdan, sızıdan. Ne yapıyorum hocam ben biliyor musunuz? Vallahi hemen gidiyorum. Hem de böyle doluca var. N64 adet. Arkadaşlar 8 saat sonra, 7 saat sonra bir daha başlıyor abi. Bir daha başlıyor bu lanet. Bir daha almak zorundasın. Arkadaşlar ben 15 yıl içinde 3'e çıktım. Yani sağlığım da var, ailem de var. Bunu kaybetmek ister miyim o sevgiyi? Ama yemin ediyorum bak samimiyetime inanın. Bu bentonit yüzyıllarca, 500 yıl önce, 1000 yıl önce insanoğlu tarafından keşfedilmiş ve kullanılıyor. Şunu anlatıyorum. Şey var, romatizma ağrıları için veya diz ağrıları için. Bakın geçen gün milli takım doktorunu aradım arkadaşımı. Dedim ki oğlum hani dedim biz sakatlanınca evet girişi yasak, bu çok çabuk iyileştiriyor ha. Bak açık söyleyeyim. Futbolculuk zamanında onları insanlar çantasında gizli getiriyordu. Bu dediğim şeyi oluyor. Bütün sivilce izleri, çukurlar. Vallahi burada abi biz yine ne zaman isterseniz bir ay bu dediklerimi kullanın hasta olanlar. Gelelim buraya konuşalım, deyin ki ya Tanju abi atmışın de, tutmuşun de.
Demin söylediği gibi Reni ve diğer ürünleri kullanarak iyileşemediğini bizim ürünlerimizde bulduktan sonra böyle bir şeye başladı. Didem Hocam da Çapa Onkoloji'nin hocası, doçenttir kendisi.
Osmanlı'da tini mahdum mühürlü toprak padişahların zehirlenmekten kendini kurtarmak için kullandığı ürün bentonit kilidir.
Evet arkadaşlar.
Bu Profesör Ayten Altıntaş bunu televizyona çıkıp belgeleriyle açıkladı zaten.
Bakın çok önemli. Bak çok samimi ulaşın. Size yine yollayayım. Bunu kullanın. Farkı göreceksiniz. Ne şişlik olacak ne senin bundan sonra Reni veya tahsis alacaksın.
Aynen.
Bana açacaksın, teşekkür edeceksin.
İnşallah.
Bentonit kili deri üzerine sürülüp kullanılmasının yanı sıra ağız yoluyla da tüketilmektedir.
Yaptığım tüm işlerde de zirvede oldum. Avrupa'da gol kralı olurken de mutfakta yemek yaparken de yenilenmenin sırlarını aradım.
Bentonit insanlık tarihinin Allah tarafından insanlara bahşedilmiş en kıymetli hazinesidir. Bentonit kili bir gıda kilidir ama insanlığın binlerce yıldan beri bildiği kil çeşitlerinden bir tanesidir. Binlerce yıl evvel insanlar bunu hayvanların iyileşme hikayelerinden görerek, izleyerek bunun faydalarını öğrenmişler ve yemeye, içmeye, hatta vücutlarında kullanmışlardır. Şimdi bentonit kiline biz 1988'de bentonitin maden kanununa alınmasıyla bunun üretimi başladı Türkiye'de ama Ünye Fatsa bölgesindeki beyaz killer dünyanın en kıymetli yataklarıdır. Biz oralarda özellikle bentonit kili aradık ve işlettik ve şu anda bu kil dünyanın en az 60-70 ülkesine Ünye'den ihraç ediliyor. Hem gıda kili olarak, hem sağlık kili olarak, hem de endüstriyel kil olarak.
Bentonit kili aslında virüslerle mücadelede belki de en öne alınması gerekli olan madde. Çünkü geçmiş yüzyıllarda, hatta binlerce yıl evvelsine giderek dünyadaki veba salgınları bile bu kille önlenmiş. Bundan ilgili elimizde kayıtlı bilgi ve belgeler var. Hatta benim elimde çok kıymetli bir çalışma var. Bunu paylaştım. Amerika'da 2005 yılında yapılan bir çalışmada bentonit kiliyle mikronize hale getirilmiş ve nano hal boyutlara getirilmiş olan bentonit kiliyle HIV virüsü, kuş gribi ve gripte çok büyük başarı yakalanmış. Ben de birçok merciye, birçok kaynağa, birçok kanala bunun denenmesi gerektiğini söyledim. Deneyenler, çalışanlar var şu anda. Ama yine de tedbir olarak bentonit kilini içmek çok önemlidir. Çünkü bentonit kilinin en kolay yaptığı iş virüs ve zararlı bakterileri vücuttan bağlayıp uzaklaştırmaktır. Bentonit kili eğer doğru üretilmişse, yani izinli olarak üretilmişse, izinli olan ürünlerden kullanmak lazım. Çünkü bakanlık buna gıda takviyesi olarak izin veriyor.
İki tane eksik ama biz de ne yapalım, tamamını söktük.
Hem de reklamla ilgili.
Vallahi sevgili arkadaşlar, bentonit bana göre efsane. Bana göre çok geç kalınmış bir gıda takviyesi. Nasıl ben altın ayakkabı aldıysam, efsaneleşmişsem, bentonitin de yüzyıllarca, bin yıllarca evvel insanlık tarafından kullanıldığı bir gerçektir. Ve adı da o zamanlar Tanrı'nın nektarisi, iyileştiren toprak diye 500 yıl evvel, 100 yıl evvel kullanılmış bir bentonit gıda takviyesidir. Çok özellikleri vardır, farklılıkları vardır. Bizim gibi farklıdır. Duruşu da vardır bentonitin. Dünyada bunu her türlü biliyor. Ama artık insanlığın da bilme vakti geldiğini ben düşünüyorum. İnsanlığa faydası fazladır. Vücuttaki toksinleri, ağır metalleri, radyasyonları, parazitleri söküp atabilen tek üründür. Tek ürün takviyesidir.
Birçok ülkede kurkumin kanser tedavisinde kullanılıyor. Şu anda bazı büyük ilaç firmaları da bunun ilacını üretmek üzere harekete geçtiler. Ama Türkiye'de bentonitle birlikte kullanımında emilimi çok arttığı için damardan alınmış kadar etki ediyor.
Bakın Amerika'dan gelen izin belgesi, FDA'den gelen izin belgesi.
Yani hepiniz şaşırırsınız yani.
Bir.
Şirket adına.
Şirket adına.
Şirket, tabii şirketin ürettiği ürünler adına. Siz ürünleri tanımlıyorsunuz.
Evet.
O ürünlere ihracat, ithalat izni veriyor.